Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu sürekli sosyal medya hesaplarını açıp kapatmasının, gizliliğini değiştirmesinin asıl sebebi nedir? Sizinle alakası var mı? Bu gece buna bakıyor olacağız. Birisi bu soruyu yazarken özellikle Instagram diye belirtmemi istemiş. Tabii ki hemen bakalım bakalım neden sosyal medya hesaplarının gizliliğini sürekli değiştiriyor, açıp kapatıyor ve sizinle mi ilgisi var, asıl sebebi ne? İki destemiz var. İlk destede kırmızı jasper, ikinci destede de malahit. Ee, burada kırmızı jasper'de manga tarot ve ikinci e, bu destede de malahit'in olduğu peri tarotu. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Ben hemen kırmızı jasper manga tarotu seçenlerle başlamak istiyorum. Tılsım dokuzlusu ters. İmparatoriçe. Ölüm kartı ters. Tılsım yedilisi şimdi. Burada özellikle de e, aslında sizinle çok bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Hatta e, belki de pek çoğunuz bayağıdır haber alamıyorsunuz ya da bayağıdır ayrıldığınız bir insan olabilir. Burada yıllar geçtiyse sizinle alakalı yapmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Hayatında ana karakter olan bir kadın ya da erkek figür var. Onu kaybetmemeye ya da onun dikkatini çekmeye çalışıyor şu anda bu kişi. Hatta onda gözü var ama ondan adım bekliyor gibi görünüyor. Fakat bu siz değilsiniz. Bunu net bir şekilde verdi. Ve e, burada sanki hani bu kişiyi çok beğenmesine rağmen e, ya bu kişi çekip gitmek istiyor ve onu kaybetmekten korkuyor. Ya da bu kişi yüzünden belki hani arkadaşlıkları da bozuluyor vesaire. Bir şeyleri kaybetmekten korkuyor. O yüzden kapatıyor. Zaman zaman açıyor. Korktuğu şeylerden dolayı da açıyor geri. Hatta bu hanımefendi ya da beyefendi onu mecbur bırakıyorsa o dönemlerde de kapatıyor. Yani kıskançlık yapıyorsa ya da işte kapat artık diyorsa ya da aç artık diyorsa hani onun lafıyla da ilerlediğini, hareket ettiğini söyleyebilirim. Ama burada net bir şekilde, hatta siz bunu çok fazla sabırsızlıkla ve endişeyle gözlemliyor olabilirsiniz ama onun hayatında net olarak bir başka figür attı zaten. Burada özellikle de annesinin ya da ailesinde önemli bir kadın figürün de onun ne yaptığını görmesini, pek takip etmesini istemiyor olabilir. Bu böyle yenge, teyze vesaire gibi birisi olabilir.
Ee, ya da böyle hani dışarıdan bir kadın figürüne de işte hesabını kapatmak istediği dönemler oluyor olabilir kıskançlık olmaması açısından. O yüzden zaman zaman mecbur kaldığı durumlarda bir şeyleri kaybetmemek adına açıp kapatıyor. Hatta kendi kazancına olacağını düşündüğü dönemlerde ya da bu hanımefendi, beyefendi kimse onunla ayrı olduğu ya da onun karışmadığı dönemlerde daha çok açıyor olabilir. Ama onu net bir şekilde hayatına aldığı ve onun sözünü dinlemesi gerektiği dönemlerde de kapatıyor olabilir. Gizliyor olabilir profilini. Ve burada, e, sanki bu dişil ya da eril enerji her kimse bununla ilgili hani yaptığı hareketlerin de ilişkide rutinliği ortadan kaldırdığını falan düşünüyor. Yani ben burada ara ara var bir ilişkisi ya da beğendiği, hoşlandığı bir insan, onunla bir şeyler başlama aşamasında o yüzden onun dikkatini çekmeye çalıştığını düşünüyorum. Ana amaç bu. Siz değilsiniz. Ve burada sizi çoktandır da bitirmiş ya da gerçekten de hani sizi artık eski olarak gören bir insan var. Hatta zaman zaman sizden dolayı da endişelenip siz bazı şeyleri görmeyin istediğinden kapatıyor. Ya da siz özellikle görün onun hayatında birisi var gibi açıp hani göstermeye çalışıyor olabilir. Ee, burada özellikle de bildiğiniz böyle durumlar varsa hani bu kişi bunları size, e, iyi niyetle yapmıyor. Onu da söylemiş olayım. Hani gözünüze sokmaya çalışıyor olabilir. Ve, e, hayal kırıklığına uğruyor. Yani isteyerek yaptığını düşünmüyorum bu açıp kapamaları. Birisinin etkisi altında kalıp hayatındaki kişinin veya işte hoşlandığı kişinin yaptığını düşünüyorum. Ee, hala bir şans olduğunu düşündüğü dönemlerde de o kişiye yatırım amaçlı, hani onun dediklerini yaparak ya da onun istediği gibi olsun isteyerek ya da onun dikkatini çekmeye çalışarak uğraşıyor bu kişi. Ama bu kişinin şöyle de bir durumu var. Ee, bayağıdır başka biriyle flörtleşiyor ya da ilişki kurmaya çalışıyor. Siz biliyor musunuz bunu bilmiyorum ama, e, burada bayağı olmuş ve sizinle hiç alakası yok açıp kapatmalarının. Hatta bir dönem komple kapatmış, kendini saklamış ya da komple hesabını askıya almış olabilir. Bu kişi bunu bir oyuna çevirmiş. Sanki hani bu oyun onun için ilişkide ya da o iletişim kurduğu kişiyle arasında bir enerji alışverişine dönüşüyor. Her seferinde bunu yaptığı zaman, açıp kapattığı zaman daha bir yenilik ve tazelenme geldiğini düşünüyor ilişkiye.
Ee, ve burada hani sanki ilişkide kavgalar, tartışmalar oluyor ve ona yol gösteren ya da işte onun mesaj vermeye çalıştığı şeyi bu sosyal medyadaki bu hareketler amacı, aracılığıyla da yaptığını düşünüyor. Yani açıp kapatarak bu kavgayı sonlandırmak ya da bu kavgayı arttırmak ya da bu kavganın sonucuna göre açıp kapatma durumları gerçekleşiyor olabilir. Ama burada bu kişinin aslında hayatında, ilişki hayatında mutluluğu başkasında bulduğunu ve onun direktifleriyle de yönlenmeye çalıştığını da söylüyor. İlla hayatına birini almış olması önemli değil. Platonik de olabilir burada anlattığım kişi. Ee, uzun zamandır zaten size karşı bir soğukluk veriyor. Kıştan beri bunu hissetmiş olabilirsiniz. Kıştan beri komple koptuğunu düşünüyor olabilirsiniz. Siz de acı çekiyor olabilirsiniz ama buradaki durumun hiç sizinle alakası yok. Hatta adım bekliyor bu insan birisinden. Ve onun dikkatini çekmeye çalışıyor sürekli. Ona soğuk davranan bir dişil enerji var zaman zaman. Onun dikkatini ya da eril enerji var. Onun dikkatini çekmeye çalışıyor. Ve burada hani özellikle de onunla ayrıldığı süreçlerde açıp başka olasılıklara da şans vermek istiyor. Belki başkası çıkar diye. Ama çok fazla takip edilip rahatsız hissettirilince ya da e, bazı insanlardan tepki görünce ya da belki siz bakıyorsunuz vesaire ya da çok ailesi takip ediyor, rahatsız oluyor ve kapatıyor. Gizlilik ayarlarını değiştiriyor bu insan. Çok fazla kontrol edilmekten ve takip edilmekten de hoşlanmıyor. Her adımı, her yaptığı bilinsin de istemiyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Size de yapıyorsa lütfen dikkate almayın. İyi niyetli bir insan değil, oyun olarak yapıyor olabilir. Yani dikkat çekme amaçlı. Hani bazı insanlar şey yapar ya, gel sadece bana bak gör. Hani onun gibi yani, göz kırpmayın. İyi bir niyet yok ama altında. Evet. Şimdi malahit taşını seçenler, kupa sekizlisi, güç kartı, aşıklar, değnek beşlisi. Şimdi burada size yapıyor diyebilirim. Hatta burada daha yoğun bir böyle hmm, ikizler ve aslan enerjisi verdi. Az miktarda su ve hava grupları da olabilir. Ya burada sanki size bunu yapma sebebi e, ilişkiden giden taraf o olmuş. Ya da belki de siz gittiniz ama bu kişi çok ciddi bir ego çalıştırıyor ve ben güçlüyüm, güçlü görünmeliyim. O yüzden ben adım atmamalıyım. E, beni affedecekse kendiliğinden affetsin, o adım atsın ya da e, o gelsin kendini affettirsin gibi bir hmm, felsefesi var bu kişinin.
Ve bu sebeplerden ötürü de hani hem sizden gitmiş hem hayatına devam etmek istiyor. İstediği dönemlerde sanki size karşı gizliyor, kapatıyor profilini. Çünkü büyük, önemli hayat değişiklikleri yapma kararı alıyor o dönemlerde ama sonrasında da bunu yapamayıp sizinle arasındaki aşk duygusunun hala çok güçlü olduğunu düşünüyor. Kendi içinde içsel çatışma yaşıyor, egolarıyla savaşıyor ve diyor ki ya ben bir profili açayım, belki bir adım olur. Birbirimizi affederiz. Ve hani benim hayatımın ne kadar kusursuz, ben ne kadar güçlü görünüyorum falan, belki ona çekilir de işte bana aşkını ilan eder ya da hala beni seviyordur. Ya da şöyle şey mi yapsam acaba diyor bazen. Şöyle profilimi açayım da hani yeni arayışlardayım, yeni aşk ve ilişki arayışındayım gibi göstereyim. O zaman belki beni kaybetmek istemediğini anlar da beni affeder. Ya da bir şekilde benden af diler. Bunları düşünüyor. Bunları düşünerek açıyor. Yani affeder mi beni? Adım atar mı? Görüşür müyüz yine? Birbirimizi affeder miyiz? Ama burada, e, bu kişinin aşka dair de ciddi blokajları var. Hem sizi seviyor hem de bir taraftan diyor ki ben bu sevgiyi kabullenemiyorum kendi içimde. Ya da sizinle, e, çok farklı olduğunu düşünmek var burada. Yani sürekli çatışmak, anlaşamadığını düşünmek, e, bir türlü ortak bir paydada, ortak bir noktada anlaşamamak ama bir türlü de gidememek bu ilişkiden. Hani böyle bir duruma girmiş olabilirsiniz. O yüzden o kararsızlık enerjisi sanki yansıyor bu insana. Ve, e, sanki başkalarının fikirlerini alıyor. Ve sizin sevmediğiniz aşırı hırslı insanların fikirlerini alıyor. O insanlar diyor ki aç kanka ya profilini, başka ara, başka bak, o da görsün. O dönemlerde de sırf inadından ve sinirinden bir kavga enerjisi çıkarabilmek için, dikkat çekebilmek için de böyle şeyler yapıyor olabilir. Ya da belki birisi diyor ki kapat kanka ya, görsün, sen hayatına birini aldın, ciddi bir ilişkin var sansın. Hatta böyle tarih marih de atıyor olabilir bu arada. on bir, altı, beş, sekiz sayıları sizin için önemli olabilir. Hani bu saçmalıkları size biraz gösterim olarak yaptığını da söyleyebilirim. Ama burada bir şekilde de sanki adım atmak istememek, adımı sizden beklemek, bir türlü egosuna yedirip de sizi sevdiğini kendine bile itiraf edememek durumu da var bu insanın. Ama bu durum şifalanacak. Bu insanın biraz maddi telaşeleri var. Bu ondan da kaynaklanan bir şey olabilir. Hatta sizin ikinizin farklı sanki idealleri, hedefleri var hayatta ve anlaşmazlık ya da çatışma bundan çıkıyor. Belki siz diyorsunuz ki işte bu kadar çalışmasaydın bana vakit ayır. Ya da belki sizin başka öncelikleriniz var ve bu insan uzak bir yolda olabilir sizden.
Hani birbirinize mesafe anlamında da yakın olmayabilirsiniz. Çalıştığınız yerleriniz uzak olabilir ya da, e, belki işte, e, mesafe olarak aranızda bir mesafe olabilir. Ve burada diyor ki hani ben şuna çabalıyorum aslında. Onun gözünde yeniden kendimi yüksek göstermeye, yüceltmeye ki beni tekrar beğensin, bana adım atsın, birbirimizi affedebilelim. Yani bu açma kapama olayı size kasıtlı yapılıyor. Ee, burada sizin akışta kalmanız lazım. Yani bu insana çok da böyle hani ben seni evet takip ediyorum, biliyorum, açıp açıp kapatıyorsun, benim dikkatimi çekiyorsun imajı vermemelisiniz. Hiçbir şey aslında göründüğü gibi değil. Hatta profilinde yansıttığı şeyler çok farklı sanki size. Belki bir ilişkisi varmış gibi yansıtıyor. Belki çok güçlüyüm, çok iyiyim, çok seviyorum, çok seviliyorum. İşte hayatım şöyle güzel, böyle güzel. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gösterdiği, yansıttığı çok farklı. Kendi içinde bu insan egosundan ötürü ciddi bir ölüm yaşıyor. Ciddi bir hareketsizlik yaşıyor ve size kendini hala bağlı hissediyor. O yüzden bu derece saçmalıyor. Ve sanki siz ikiniz arasında sözleşmiş gibi de bir birlik enerjisi var. Siz de sanki bu insanla aynı frekansa geçiyorsunuz. Yani o açıyorsa açıyorsunuz, kapatıyorsa kapatıyorsunuz. Ama böyle sanki soğuk savaş var aranızda. A B D ile Rusya gibisiniz yani. Ee, hani böyle iki tarafta birbiriyle konuşmuyor ama aynı hamleleri yapmaya çalışıyor birbirlerine. Ve burada önümüzdeki bahar aylarına kadar bu karma artık ne olacağı belli olacak. Bu kişi çok kararsız, ondan böyle davranıyor. Ama siz o zamana kadar bu insanı sonlandırabilirsiniz. Çünkü siz bu insanın bu hareketlerini çok kibirli buluyorsunuz. Verdiği sözleri tutmadığını, sizi kullanmaya çalıştığını düşünüyorsunuz. O da size dönerse sizin ona ceza keseceğinizi, bir şekilde öc alacağınızı düşünüyor. Fikrini değiştiriyor sürekli. O yüzden siz bu durumun değişmeyeceğini anlayıp bir kabullenme sürecine girip bu insana sonsuza dek elveda diyebilirsiniz. Bu kişi sanki arka planda bir de fısır fısır konuşarak arkadaşlarıyla bunu gündem yapıyor. Yani açayım mı kapatayım mı? Hani böyle sorduğu kişiler var sanki ve sorduğu kişiler de kurbağa prens ya da kurbağa prenses. Yani yanlış kişilerden akıl alıyor. Zannediyor ki bu şekilde hani bu yaptığı sosyal medya hareketleri, anlamsız açmalar, kapatmalarla sizi geri kazanabilecek. Ama öyle olmadığını anlayacak işin tuhaf tarafı. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.